Evet arkadaşlar, e, yayın başladı. Bildirim geldi abi. Yayın başladı. Evet, şimdi odamızı kuralım. Kuramaz. Vuramaz. Burayı hiç olmaz. Ha, do seksen dokuz. seksen dokuz. Yıkım. İnsan insana. El bombası yok. Ee, buradan başlayacağım. İlk altı altı. Ee, son karakol o da seksen dokuzdaydı arkadaşlar. Sayın Kaylın. Kaylın gel. Ee, <laughs> at bakalım Berk ee, şeyimizi. Aleykümselam. Bir su içeyim.
Three, two, one.
Wolf Team.
Evet. Aleykümselam arkadaşlar. Ee, son karakol o da seksen dokuzdayız. Hepinizi bekleriz. Önce ses biraz kısalım.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Ee, buradan Mazlum'a bir selam söyleyelim. Ee, Taner abi bana selam söyle. Sana selam söylüyorum Mazlum. Sen de aleykümselam dersin umarım. Ulan Mazlum. Var mı viski şeyin? Vodka, viski gel gel gel. Viski var, vodka var. Bira var, Efes var, Red Bull var, Coca-Cola var. Bu ne lan?
Henüz ölen yok.
Oğlum bu ne? Kim koydu bunu diyor? Ha? Oğlum bu adam burada gözükmüyor mu ya? Başka ne gözüküyor? Taner de gözüküyor. Vodka var, cipsi var, çerez var. Gel arkadaş gel gel, bağır bağır gel. Neyse tamam, bu kadar troll. Bu kadar troll yeter.
Henüz ölen yok.
Şuraya bir bombamızı yerleştirelim. Ya bu adam kim lak ya? Abi ne oluyor ya? Bir dakika. Maz bum.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Çık gel. Bir. Bir dakika.
Son bir dakika.
Yerleştirme. Benim bende mi lak var? Kimde var? Aha. Aha.
Tam kafadan.
Oğlum ne oluyor lan?
Sinsi atak. Kazan. Büyük kurt.
Hiç kimse yazan yok.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Oğlum bu ne? Neyse. Devam edelim. Bilmiyorum. Abi ne oluyor bilmiyorum ki. Oğlum bu ne lan?
Mavi takım ilk kaybını verdi. Sinsi atak. Büyük kurt. Tam kafadan.
Savaş kurdu.
Tam kafadan. Sinsi atak.
Oğlum bu ne abi? Bu nasıl bir şey?
Üçlü combo. Süper kurt.
Allah Allah. Arkadaşlar görüyoruz. Vallahi buha mı girdi? Nereye girdi? Bir şey girdi. Vallahi bilmiyorum nasıl oldu abi. Çıkın bir ya, çık da. Şuraya bomba atayım bari. Bir dakika. Bomba attım işlemiyor. Arkadaşlar e, oyundaki arkadaşlar bir çıkın. Abi rica ediyorum bir oyundan bir çıkın da bir bakalım ne olmuş ya. Allah Allah. Tekrar gelirsiniz gene ya.
Görev tamam. Kazandık. Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Abi sözümü dinleyen yok ya. Ya bir çık, bir de ben mi çıkayım yani? Al ya al. Oynayın siz hadi. Yani ille ben mi çıkayım abi ya? Kardeş bir çık diyor sana, çık işte. Gelin arkadaşlar o da elli beş. altmış saniye yavaşlıyor. beş saniye düşür. Bak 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 bak. Gördünüz abi. Gördünüz. Adam laklamaya gelmiş. Gördünüz mü? Adam e, atacak bizi yani. Zaten bilgisayar şey yapıyor. Mahvediyor bizi. Bir de oyuncular abi. Oyuncuların düşünün yani. Düşünün. Benim halimi düşünün abi. İhleri kapatacağım, haberiniz olsun yani. Kim ikiye iki kalsın, üçe üç kalsın ben karışmam. Başlattım abi.
Three, two, one.
Wolf Team.
İhleri kapattım. Giremez o adam. Aleykümselam arkadaşlar. Ee, şeyi düzeltelim. Bir dakika. Ee, o aklımdayken düzelteyim onu bir dakika.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
sıfır beş. Oldu mu?
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Tamam, düzelttim. beş tane olmuş. Hadi. Coş diyor. Aha, kitapçı var. Abi ben anlamıyorum, kitapçı var.
Mavi takımda ölen yok.
Şurada burada kitap satıyor adam. Adam orada kitap satıyor, orada da içki satıyor. Bar var orada. Şurada hemen girince, girince burada.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Az, az önce nasıl oldu öyle ya? Bana bak. Söyledim, söyledim. Ee, söyledim.
Bütün hedef bölgeleri yok edildi.
Söyledim lan, söyledim lan.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
İlk kan.
Papi papi. Ya öyle <laughs> kafana vurulmuştu. Kardeşim burada ne yapacaksın? İçki içmeye geldim ne yapayım?
Enemy spotted.
Kaçtı bak orada ha. Git bombanı kur.
Report in.
Heh, kur bombamızı.
Bomba yerleştirildi.
Tamam. Lan oğlum arkanda lan.
Son yirmi beş saniye.
Ew. Ha. Aha el gitti. Zor oynuyorum, yemek yiyip gireceğim. Tamam, afiyet olsun kardeşim.
Son on saniye. Bomba imha edildi. Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Adam gördünüz abi, üç yıldız olmasa dahil yani bilemiyor. Oyna, oynamasını bilemiyor. Bakıyor, sağa sola bakıyor.
Bütün hedef bölgeleri yok edildi.
İşte acaba buradan mı gitsem, şuradan mı gitsem, yok buraya mı gideyim, buraya mı gideyim? Lan üç yıldızsın sen abi. Aç gözünü abi ya, cinci bana ya. Daha dün, dün başlamadı ki bu oyuna. Aç gözünü abi, üç yıldızsın ya.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Tam kafadan.
Büyük kurt, ilk kan.
Bomba yerleştirildi.
Bak ölmüş bile, bak biliyorum. Ben biliyorum, ben biliyorum.
Son yirmi beş saniye.
Canı az bak oğlum, alırsın hadi.
Son on saniye.
Hadi. Ah işte bu oğlum. Helal lan sana. Bak. <laughs> Adam kendini intihar etti.
Görev tamam. Kazandık.
Adam kendini intihar ettirdi.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Enemy spotted.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Tam kafadan.
Sinsi atak. Büyük kurt. İlk kan. Bomba yerleştirildi.
Abi kusura bakmayın, ben e, biraz ses açmam lazım.
Son yirmi beş saniye.
Ya değilse oynayamıyorum yani, ses açma, açmayınca oynayamıyorum.
Son on.